Bismillahirrahmanirrahim. Geçen lisanların tafsiline geçiyoruz şöyle ki, kainatta görünen tanzimat, nizamat, muvazenat, kabzayı tasarrufunda bir mizan ve nizam bulunan Halik'in vücubu vücuduna delalet etmekle Allahu la ilahe illahu cümlesini okur. Allah o ilahtır ki kendisinden başka ilah yoktur. Bakara 255. Ve keza kainatta intizam ve ittirat hüküm fermadır. Bu iki sıfat mutasarrıfın vahdetine ve bir olduğuna şehadet etmekle Allahu la ilahe illahu hakikatini ilan ediyor. Ve keza semavat sayfasını güneş ve yıldızlarla yazan kudretle, bal arısıyla karıncanın sayfalarını hüceyrat ve zerrat ile yazan kudret bir olduğundan Allahu la ilahe illahu ile meselenin ilanıyla Halik'in bir olduğuna delalet ve şehadet eder. Ve keza mesela bulut ile arz gibi camit ve mütehalif şeylerde tecavüp ve muavenet, yani birbirinin hacetine cevap vermek ve seyyarat gibi şemsten pek uzak olan yıldızların şemse veya birbirine tesanüt etmeleri, bütün eşyanın bir müdebbirin idaresinde bulunduğuna şehadet ederek Allahu la ilahe illahu ile ilan eder. Ve keza semavatın yıldızlar gibi asar-ı muntazamadaki müşabehet ve arzın birbirine benzeyen çiçeklerinde hayvanatındaki münasebet, Halik'in bir olduğuna delaletle şehadetini Allahu la ilahe illahu ile ilan eder. Ve keza her bir zihayat çok isim ve sıfatların tecellisine mazhardır. Mesela bir zihayat vücuda geldiğinde Bari isminin cilvesine, teşekkülünde Musavvir sıfatının cilvesine, gıdalandığı zaman Rezak isminin cilvesine, hastalıktan şifa bulduğunda Şafi isminin tecellisine ve hakeza tesirde müstenit, asarda mütehalif çok sıfat ve isimlere mazhardır. Bu sıfatların ve isimlerin hedefleri bir olduğundan elbette müsemmaları da bir olur. İşte her bir zihayat şu mazhariyetle Halik'in bir olduğuna dair olan şehadetini Allahu la ilahe illahu ile ilan eder. Ve keza manzume-i şemsiye ile bal arısının gözleri arasındaki irtibat keyfiyetçe birbiriyle münasebetleri ikisinin bir nakkaşı nakşı olduğuna olan delaletlerini Allahu la ilahe illahu ile ilam ediyorlar. Ve keza zerrat arasındaki cazibenin güneş ve yıldızlar arasında bulunan cazibeye kardeş olması, her iki kısmında bir kalemi vahidin yazısı olduğunu Allahu la ilahe illahu ile izhar ediyorlar. Ve keza terkip ve mürekkebatta görünen intizam ve mürekkebattaki her zerrenin layık mevziine konulmasıyla hasıl olmuştur. Binaenaleyh o zerreleri aralarındaki münasebetler bozulmamak şartıyla layık mevkilerine koyabilmek ancak bütün o mürekkebatı yaratabilecek bir kudret sahibine hastır. İşte zerrattaki intizam ve şu vaziyetin lisanıyla Allahu Ekber diyerek Allahu la ilahe illahu'yu okur. Ve keza bir neviden bir ferdin bütün efrattan imtiyazını temin edecek teşahhus ve taayyününün kalemi kudretle yazılması bütün nevi beşerin mesela efradının nazarı kudrette meşhud ve melhuz olduğunu istilzam eder. Çünkü bir fert alameti farikası cihetiyle bütün efrada muhalif olacaktır. Eğer bütün efrat hazır bulunmazsa taayyünlerinde, alamatlarında muhalefetin bulunmaması ihtimali vardır. Bu ihtimal ise batıldır. Öyle ise bir ferdin haliki bir nevin haliki olacaktır. Ve keza bir neve halik olabilmek, cinse de halik olabilmeye mütevakkıftır. En nihayet iş Allahu la ilahe illahu da nihayet bulur. Ve keza hilkat ve yaratılışın vacibül vücuda isnat edilmesini nazarları çok kısa olanlar baid, karib, külfetli olduğunu tevehhüm etmekle inkarına zehab ediyorlar. Halbuki esbaba isnat edilir ise onların tevehhüm ettikleri bu'd, garabet, külfet kat kat muzaf olarak hakikate inkılap eder. Çünkü vacibe daha kolay olur. Mesela bir adamdan birkaç şeyin suduru, birkaç adamdan bir şeyin sudurundan daha ehvendir. Mesela bal arısının hilkati, kudret-i ilahiyeye isnat edilmezse nihayetsiz müşkülat olur. Maahaza vahidin kesrete yaptığı vaziyet ve maslahatı kesret çok meşakkatlerden sonra yapabilir. Mesela bir kumandanın pek çok neferlere verdiği intizam vaziyeti, o neferlere verilse suhuletle yapamazlar. Demek Halik-i Vahide yapılan isnatta zahiren bu'd ve garabet varsa da esbab ve kesrete edilen isnatta muzaaf olarak müteselsil muhaller vardır şöyle ki. Her bir zerrede vacibül vücudun sıfatlarını farz etmek lazım geliyor. Çünkü nakıştaki kemal, sanattaki hüsün ve sıfatları ister. Hem şirketi kabul etmeyen vücub hakkında gayri mütenahi şeriklerin farzı lazımdır.
Hem her bir zerrenin bütün zerrelere hem hakimi mutlak hem mahkumu mutlak olması lazım geliyor. Çünkü nizam ve intizam öyle ister. Hem her bir zerrede ihatalı bir şuur, tam bir ilim lazımdır. Çünkü zerreler arasında tesanüt ve muvazene vardır. Bu tesanüt ve muvazene ise ilim ile olur. İşte eşyayı esbaba isnat etmekte bu kadar muhaller vardır. Ama sahibi hakiki olan vacibül vücuda isnat edildiği vakit o zerreler şöyle bir vaziyete girerler ki şemsin cilvelerine, timsallerine, lemalarına mazhar olan su katreleri gibi kudret-i ezeliyenin nurani tecellisine, cilvelerine, lemalarına o zerreler de mazhar olup sahibi kudretin izniyle gayrimütenahi olan ilim ve iradesiyle o zerrelerle teşekkülat ve terkibat yapılır. Binaenaleyh kudret-i ezeliyenin bir leması kudretin hasiyetine malik olduğundan esbabın binler lemasından ve esbabın sultanından daha tesirlidir. Çünkü bunda tecezzi ve inkısam vardır. Kudret-i ezeliyede ise yoktur. Ve keza külfet ve uğraşmak da yoktur. Çünkü kudret saniyin zatına zatidir, arazi değildir. Aciz kudretine tahallül edemez. Kudretin bir lemasına zerreler, şemsler mütesavidir. Büyük küçükten ağır ve zahmetli değildir. Ve keza hayat, vücut, nur gibi şeylerin zahir ve batınları şeffaf olduğundan, icatları zamanında vesaiti esbab altında kudretin tasarrufu görünür. Hayatın vaziyetlerine ve derecelerine dikkat edilirse, kudretin tasarrufu görünür. Mesela bir salkım üzümün yapılması için ince, camit bir dal ve bir cam parçasında şemsin timsalini, tersim için küçük bir delikten ziyanın geçmesi ve bir nevi tenvir için bir kibrit tasavvut ediyor ve bu gibi basit esbab altında yapılan o azim ve garip işlerde kudretin tasarrufu gündüz gibi görünmesi aşikardır. Ve keza eşyanın esbaba isnadındaki istibaddan ve istigraptan hasıl olan, inkardan neşet eden dalaletlerden hasıl olan ızdırabat, bütün akılları, ruhları vacibül vücuda firar ve iltica etmeye mecbur eder. Çünkü ancak onun kudretiyle, iradesiyle her müşkül hallolur ve kapalı kapılar açılır ve onun zikriyle kalpler mutmain olurlar. Binaenaleyh necat ve halas ancak Allah'a iltica ile olur. Fefirru ilallah, fefirru ilallah, ela bi zikrillahi tetmeinnul kulub. O halde Allah'a kaçın, çabuk Allah'ın himayesine koşun. Zariyat 50. İyi bilin ki gönüller ancak Allah'ı anmakla huzur bulur. Ra'd suresinin 28. ayeti. İşte kainat şu hakikatin lisanıyla Allahu la ilahe illa hu'yu söylüyor. Ve keza esbab-ı zahiriye pek basit, mahdut, fakir camit, şuursuz, iradesiz ve kanunlar kısmı da itibari mevhum şeylerdir. Müsebbebatta bulunan harika nakışlar, zinetler, garip ve acip sanatların o gibi kıymetsiz esbab ile katiyen münasebetleri yoktur. Binaenaleyh mesela bedenin hüceyratındaki nizamlı, intizamlı teşekkülatı, ekmek yemesine ve kuvve-i hafızada yazılan gayri mahdut muntazam nakışları, kulaktaki ve baştaki telafife ve konuşmakta, tefekkürde harflerin teşekkülatına ve suveri zihniyenin husulüne, lisan ve zihnin hareketleri gibi esbaba isnatları ahmakçasına bir hükümdür. Ancak o gibi müsebbebat gayri mütenahi bir kudret ile bir ilim ve bir iradeyi iktiza ediyorlar. Bu hakikate binaen sabittir ki, kevn ve vücutta müessiri hakiki ancak kudreti gayri mütenahi bir Halik-i Kadir'dir. Esbab ise bahanelerdir, vesait de perdelerdir. Havas ve hasiyetler dahi kudretin tecelliyatına ve lemalarına isim ve ünvanlardır. Hem kanunlar ve nevasim denilen şeyler ancak ilim ile irade ve emrin envaı olan tecelliyatlarının isimleridir. Evet, kanun emirdendir, namus iradedendir. İşte kainat müsebbebatın lisanıyla Allahu la ilahe illahu ile Halik-i hakikiyi ilan ediyor. Ve keza kainat sayfasında pek büyük bir itina ve ihtimam ile harika bir tarzda yazılan nakışlar, münferiden ve müştemian gayrimütenahi bir kudreti iktiza ettiklerinden kainatta bir vacibül vücud, bir Halik-i Kadir'in vücuduna bir zarure delalet eder ki, o Halik'in tesiri kudretine nihayet olmadığından şeriklerden bilbedahe müstağnidir, şeriki ihtiyacı yoktur. Maakaza şerik haddi zatında mümtenidir. Bir ferdinin vücudu mümkün değildir. Çünkü kudreti kamilenin tesiri gayri mütenahidir. Şerik olduğu takdirde kudretin tesiri mahdud olur. Mütenahi olmadığı halde mütenahi olur. İnkıtağa uğrar. Bu ise birkaç cihetten muhaldir. Öyleyse istiklal ve infirat uluhiyet için zati hassalardır. Maakaza şerike bir mahal, bir makam, bir imkanı zatı yoktur.
Ve şerikin vücudu hakkında ne bir delil ve ne de bir delilden neşet eden bir ihtimal ve ne de bir emare ve kainatın hiçbir cihetinde şerike bir mevzu yoktur. Bilakis hangi şeye, hangi cihete bakılırsa tevhid sikkesi görünür. Demek müessir hakiki ancak ve ancak Allah'tır. İnsan kainatın en eşrefi ve esbab içinde ihtiyarı en geniş olduğu halde ef'al ihtiyarisi içinde yemek ve içmek gibi en adi bir fiilinde 100 cüzünden ancak bir cüzü insana ait olabilir. Esbabın sultanı olan insan böyle eli bağlı tesirsiz olursa öteki esbabı camide ne halt edebilir ki? İşte kainat şu hakikatten tebarüz eden vücut ve vahdet lisanıyla Allahu la ilahe illahu'yu tilavet eder. Ve keza kainatın bütün ecza ve zerratına tecelli eden esma-i ilahiye arasındaki tesanüt, yani birbirine dayanarak tecelli ettikleri bir temazüç, yani elvan-ı seb'a gibi birbiriyle memzuç olarak eşyayı cilvelendirdikleri eserleri bir olduğu gibi musemmalarının da vahid ehad olduğuna şehadet eder ve bu şehadet lisanıyla kainat Allahu la ilahe illahu diyerek ilan ediyor. Ve keza kainatın külli ve cüz'i ihtiva ettiği bütün eczasını istila eden bir hikmet-i amme görünür ve bu hikmet-i amme kast, şuur, irade, ihtiyar sıfatlarını tazammun ediyor. Bu sıfatlar bir hakim-i mutlakın vücubu vücuduna delalet eder. Çünkü kainat mef'ul ve münfaildir. Mef'ul failsiz olamadığı gibi mef'ulun camit bir cüzü de fail olamaz. Ve keza kainat sayfalarında bir inayet-i tamme parlıyor. Bu inayet tazammun ettiği hikmet, lütuf, tahsin sıfatlarıyla bir Halik-i Kerim'in vücubu vücuduna delalet eder. Çünkü in'am ve ihsan, mün'im ve muhsinsiz olamaz. Ve keza kainatı müştemilatıyla beraber içine alan pek geniş bir merhamet görünüyor. Bu merhamet, rahmet, hikmet, inayet, in'am gibi çok sıfatları tazammun ediyor. Bu sıfatlar bir Rahman Rahim'in vücubu vücuduna şehadet eder. Çünkü sıfat mevsufsuz olamaz. Ve keza zevil hayat ve canlı mahlukata tevzi edilen bir rızkı am vardır. Ve bu rızık sıfatı geçen sıfatları istilzam etmekle bir Rezzak Rahim'in vücuduna delalet eder. Çünkü fiil failsiz olamaz. Ve keza bütün kainatta intişar eden bir hayat vardır. Bu hayat sıfatı dahi geçen sıfatları iktiza etmekle bir hayy kayyum, bir muhyi ve mumit Halik'in vücubu vücuduna delalet eder. Arkadaş, elvan-ı seb'a gibi memzuç olan şu beş hakikat, kainata bir Rab, Kadir, Alim, Hakim, Kadim, Rahim, Rahman, Rezzak, Hayyu Kayyum zaruri olduğuna bilbedahe delalet ve şehadet eder ve kainat bu şehadetlerini Allahu la ilahe illahu ile ilan eder. Ve keza kainat yüzünde hüsnü zatiyi gösteren bir hüsnü arazi ve bir cemal-i mücerredi gösteren bir cemal-i hazin ve mahbub-u hakikiye işaret eden bir aşkı sadık ve bütün esrarı cezbeden bir hakikati cazibeye işaret eden bir cezbe ve bir incizap vardır. Bu hakikatler kainata bir Rabbi vacibül vücut lazım ve zaruri olduğuna şehadet ettiklerini kainat Allahu la ilahe illahu ile talim ve ilam ediyor. Ve keza bütün envaın cüz'iyatında bir tasarruf var. Bu tasarruf faydalı iş ve maslahatlar içindir. Ve nebatat ve hayvanatta bir tebeddül ve tahavvül var. Bu da pek çok menfaatler içindir. Küre-i arzda gece ve gündüz cihetiyle bir tağyir var. Bu dahi büyük büyük gayeler içindir. Kainatta hüküm ferma olan nizam ve intizamla beraber faaliyet hususunda elvan-ı seba gibi tebarüz eden şu hakikatler bilbedahe bir mutasarrıf ve hakim, kadir, faili muhtar gibi bütün evsaf-ı kemaliye ile muttasıf bir Halik'in vücubu vücuduna yaptıkları delaleti kainat Allahu la ilahe illahu ile tebliğ ediyor. Ve keza kainatın ihtiva ettiği bütün enva ve ecza ve zerratı istila eden hudus bir muhdis ve bir mucidi iktiza eder. Ve keza kainat bütün eczasıyla beraber gayrimütenahi eşkal ve vaziyetlere kabiliyeti, ihtimali, imkanı varken bu şekli hazıra girmesi elbette bir Halik-i vacibül vücudun ihtiyar, irade ve tercihili olmuştur. Ve keza büyük bir fakru ihtiyaçta bulunan kainatın enva ve eczasına lazım olan işlerini, hacetlerini evkat-ı münasipte min haysu la yahtesib ifa ve isaf etmek bir Rezzak-ı Kerim'in vücubu vücuduna delalet eder. Yani hiç ummadığı yerlerden rızıklandırır. Talak suresinin 3. ayeti. Ve keza kainat umumi ve hususi, maddi ve manevi pek büyük ihtiyaçlar içindedir. Gerek vücuduna ve gerek bekasına lazım şeyleri, işleri görmekten acizdir. Bu gibi matluplarının şuuru olmaksızın yerine getirilmesi elbette Rahman-ı Rahim ve vacibül vücud bir sani hakim tarafındandır. Ve keza kevn ve vücutta imkan, kesret, infial mertebeleri vardır. İmkan mertebesi vücub mertebesine bakar ve onu istilzam eder. Kesret mertebesi vahdet mertebesine nazırdır. Onu iktiza eder. İnfial mertebesi failiyet mütevakkıftır. Bu mertebeler arasındaki istilzam bir zarure, vacip, vahid, faal bir halik-i iktiza ve istilzam eder. Ve keza bakıyoruz ki kainatta herhangi bir şey haddi kemale vasıl olmayınca hareket etmekten durmuyor, kemaline vasıl olduğu zaman hareketi terk edip sükunda oturur.
Bundan anlaşılıyor ki vücut kemali ister, kemal de subutu iktiza eder. Öyleyse vücudun vücudu kemal iledir. Kemalin kemali de devam ile olur. Öyleyse bir vacibi sermedi, kamili mutlak var ki, mümkünatın bütün kemalatı onun nuru kemalinin cilvelerine birer gölgedir. Öyleyse Cenab-ı Hak zatında, sıfatında, ef'alinde kamili mutlaktır. Ve keza her şeyin batını zahirinden daha latif, daha şeffaftır. Bu ise sani'in o şeyden hariç ve bait olmamasına delalet eder. O şeyin sair eşya ile nizam ve muvazenesinin sani tarafından temin edildiği cihetle de sani'in o şeyde dahil olmamasını iktiza eder. Öyleyse bir masnuun zatına bakılırsa, sani'in ilim ve hikmeti görünür, gayrısıyla birlikte bakılırsa, sani'in fevkal kül bir sem ve basara malik olduğu görünür. Bu hakikatten anlaşıldı ki, sani alem, alemde dahil olmadığı gibi alemden hariçte değildir. İlmi ve kudretiyle her şeyin içinde olduğu gibi her şeyin fevkindedir. Bir şeyi gördüğü gibi bütün eşyayı da beraber görür. Bu hakikatler kavsi kuzeh renkleri gibi macun bir takım nurani ayetlerdir. Kainat bütün evsaf-ı kemaliye ile muttasıf bir Halik'in vücubu vücud ve vahdetine delalet ve şehadet eder. Kainat o Halik'in nurunun gölgesi, esmasının tecelliyatı, ef'alinin asarıdır. Arkadaş, kainatın şu geçen hakikatlerin lisanıyla söylediği Allahu la ilahe illahu delailiyle la havle ve la kuvvete illa billahı ispat eder. Ve keza bil ki la ilahe illallah hakikati Muhammedur Resulullah'ı istizam ediyor. Muhammedur Resulullah da imanın 5 rüknünü tazammun ettiği gibi sıfat-ı rububiyete de mazhar ve mirattır. Bu sırra binaendir ki Muhammedur Resulullah imanın mizan ve terazisinde la ilahe illallah ile karin ve muvazi olmuştur. Nübüvvet sıfat-ı rububiyete nazır ve mazhar olduğundan umumi bir camiiyete maliktir. Velayet ise hususi ve cüz'idir. Aralarındaki nispet Rabbul Alemin ile Rabbi arasındaki münasebet gibidir ki birisinde izafe umumidir, ötekisinde hususidir veya arzdan arşa olan miraçla secdedeki miraç arasında veya arş ile kalp arasındaki nispet gibidir. Arkadaş, şu yüksek olan matluba zikrettiğimiz bürhanlar matlubu ihata eden bir dairedir. Matlub olan vücubu vücut ve vahdet o dairenin merkezindedir. Daireyi teşkil eden bürhanların her birisi parmağını uzatıp matlubun hak ve sadık olduğuna imza atıyorlar.
O bürhanlardan zayıf olanların aralarında tesanüt vardır. Yani birbirini teyit ve takviye etmekle zayıf bürhanların zaafiyeti zail olur. Zail olmasa bile itibardan düşmez. İtibardan düşse bile dairenin bozulmasına sebep olmaz. Ancak daire küçülür. Maakaza bürhanların heyeti mecmuasına terettüp eden matlubun kuvvet ve vuzuhunu her fertten istemek ve her fertte aramak aklın hastalığına, zihnin cüz'iyetine işaret olup matlubu red ve inkar için bir zemin teşkil ediyor. Binaenaleyh bir bürhana bakıldığı zaman zaafiyetinden dolayı vehimler baş gösterirse, öteki bürhanlardan süzülen kuvvet ile ortada zaafiyet kalmaz, vehimler de dağılır. Maahaza bazı bürhanlar suya benziyor, bir kısmı da havaya benziyor, bir kısmı da ziya gibidir. Binaenaleyh bu gibi bürhanları gayet latif ve dikkatli ince bir fikir ile arayıp tutmalıdır ki dökülmesin, sönmesin, uçmasın.
Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı ve dostlarınızla paylaşmayı unutmayınız.